Herkese merhabalar arkadaşlar. Teklik çiftlikle alakalı bir soru var karşımızda. Biraz değişik sorulmuş. A pozitif bir tam sayı olmak üzere denilmiş. Bu ifade tek bir doğal sayıya eşitmiş. Buna göre bu koşulu sağlayan A değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Bu tarz bir ifade gördüğünüz zaman, yani ortak bir payda varsa bunu mutlaka ayırın. Yani 6A bölü A şeklinde ayırdım bunu. Bunu da 18 bölü A şeklinde ayırdım. Bakın bunlar sadeleşeceği için burada sadece 6 kalacaktır. Bu nedir? Çift bir sayıdır. Dolayısıyla bir sonraki sayımın tek olması lazım ki toplamları tek olsun. Yani bu bölme işleminde A yerine yazdığım sayılarda 18'i böldüğümde tek bir sonuç elde etmem gerekiyor. 18'in bölenleri nedir? 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 6'ya bölünür, 9'a bölünür, 18'e bölünür. 1'e böldüğümüz zaman 18 olmaz. 2'ye böldüğümüz zaman 9 olur. 3'e böldüğümüz zaman 6 olmaz. 6'ya böldüğümüz zaman 3 olur. 9'a böldüğümüz zaman 2 çıkar. 18'e böldüğümüz zaman da 1 olur. Dolayısıyla tek olan sonuçları verenler 18, 6 ve 2'dir. Toplamları da 26 yapar. Çıkmış bir soruydu. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.